Arkadaşlar bugün oğlum lan neden böyle oluyor? Ben hep sağda kalıyorum. Bir de şöyle deneyeyim. Hı, tamam böyle oldu. Şuraya şu arkadaşımıza bir emoji atalım. Şimdi demeyi unuttum. Görev. Görev oynayacağız. Görev oyunu. Abi ya. Ben gözükmüyorum. Ama bize ne yeni şey getirdiler. Çok kötü bir şey oldu bu ya. Allah'ım, neyse ben yüz kamerasını kapatayım. Öyle daha kolay olacak sanırım. Evet. Şu arkadaşımız söyleyecek. İlk görev basit. sekiz yapacağız. Yapmazsan bir hesabını sil. Cezasını ben vereceğim ama. Evet. Çift hesaplaşmaya gireceğim. Ben ne seçeyim? Max seçeyim. Hemen alırız, kaparız, gideriz. O akıl. Bu arada ses kötü gelebilir. Şu kabını çıkartayım. En sonunda En sonunda ayrı bir video olarak onun cezasını belirleyeceğim ben. Şimdi ara int vermeyeydin daha iyiydi be ya. Vermeyeydin daha iyiydi ya. WhatsApp. Oğlum hiçbir yerde yok la. Beleş alayım diyorum da. Bu arada adamım geldi. Ha kale. Oğlum ölüyor la o sürekli. Bilerek mi ölüyor ki? Yok aga hiçbir yerde yok ya. Beleş alamayacağız biz. Bu da vuramıyor ki, orada kale var bir de.
Ya yürü git ya. Yürü git be. Abicim dört yük yaptık. Yani kazanamadık bu maçı. Yapamadık daha doğrusu. Şimdi oldu bir. Ayrı videoda vereceğim diyeyim. Başkasını isteyelim. Başa. Başoa. Bu da nasıl olmuş? Arkadaşım Alevan çıktı diye kafasına alayım. Ben göremiyorum ama elim üstünde olduğu için. Brawl Pass on yedideyim. Bu arada arka tema değişti. Taranı taralı bir şey oldu. Kulüpte kulüp turnuvası yapıldı ve arkadaşımız başkan oldu. Kurnaz Tilki. Ve ben bir hesap açtım aga. Mezarcı diye böyle. Bayağı güzel karakterler çıktı. Yani, o kolay o zaman. Ama o da en yüksek karakterleri alacak. Şöyle yapacağız. En çok kupa bul. Şunu seçelim. <laughs> İkimizin de bul. O zaman ben şunu seçeyim. Cezaya bir tane çark uygulaması vardı, ondan vereceğiz. Ve benim internetim çok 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 kötü. Bu arada kontrollerim nasıl? Abi bana artı almamız lazım dedi. Pusma yok demedi. O yüzden ben full time pusacağım. O da pusacak. Ay yıl, o yıldız gücü olur herhalde. Hiç yıldız gücünü seçmedim ama olur herhalde o. Oğlum dışarıda bir kız bağırıyor. Tam vaktini bulurlar zaten. Yalnız buraya fırlatacak gibi. Aman gitme. Allah seni. Şimdi buraya atacak. Anam kafamdan vuruldu. Ay dur pardon. Allah gözüküyorum ben. İlk ikiye gireceğiz yani. Benim hiç ultim de olmadı. Bana ne vuruyorsun lan?
Abi ya yürü git. Pusamayız biz böyle. Şuna pusacağım ben. Baba baba baba. Lan siz beni tanımamışsınız. Ben mermiye koşan adamım. Lan çok kötü sıkıştım ben. Farklı anlamda değil. <laughs> Hatta biz sıkıştık. Evet. İnşallah aksesuarı yoktur. Gel gel duvarın arkasına gel. Şöyle bir hamle yapacağım. Okey. Vuramaz herhalde beni buradan. Ah vurdu. Şimdi ben ona bir uçsam. O da bana uçacak. <laughs> Sen bana vuramazsın ki. Ana ölmüşüm ya. Artı aldım mı? Ya. Ama eksi yemedim. Geçerli mi diyelim. Lütfen. Rüşvet de. Seni yüz veriyorum. Bım bada bım bada bım bana bım. Okey. Şimdi bunu yapamazsınız ama şu şu an Rozetmen yanlışlıkla destek kodunu kapattı. Ama buraya Rozetmen yazmayın da şöyle oyun gemisi yazın. Ya yabancıları desteklemek yok. Zaten ikisi arkadaşlar. Arka plan değişmiş.
İstediğimiz karakteri seçeceğiz galiba ama Tiki seçti ya. Ee, ne yap? Aa, ben Poco ile ölmem. Ben Poco'ya yıldız gücü açmaya çalışıyorum. Çünkü Poco'nun yıldız güçleri gerçekten çok güzel. Ya ultisinde düşmanlara zarar veriyor ya da kendi arkadaşlarını şöyle vurduğunda yedi yüz can veriyor. Çok güzel. Öyle la bir şey. Onlar bizi almaz inşallah. Ama bu görev gerçekten zor aga ya. Baksana öldü bile. Ben ölmem kardeş. Şurada biri var mı ki? Pusma yoksa bir de duvar arkası yaparız kardeşim. Anam internet gitti. Şurada var mı biri? Yok. Şurada var mı biri? Yok. Bu arada ne yapıyorsun lan sen? Bakın övmeyi unuttuk. Çok güzeldir, produr, akıllıdır. Benim eski sınıf arkadaşımdır. Abi bize ultiyi patlatacak aga. Hadi bu da benden sana bir can. Ne vuruyorsun la? Can bastık. Vur hadi. Vur hadi. Vur. Vallahi diyeyim oldu. Biraz da onlara vurursam hiç sıkıntı yok. Ne vuruyorsun la? Biz onlarla takımız. Aha Allah'a gitti bir takım. Bir takım gitti bir takım. O bizi dağıtır kanka. Bu arada ben pusmuyordum. No pusma. Yani ben vurmak için alan arıyordum. Ondan ibaret. Anam yanımda biri doğdu. Can bas can bas can bas can bas. <laughs> Ya. Olmadı. Size benim kankamı anlatamam ki. Pop içinde kurt var sanırım yerinde duramıyorum ki ya. Şuraya yazalım. Son görev. Ama amma zor vardı. Bir dahakine konumuz kim olsun? Kulüpten birini yapacağım konuk. Şu an Kurnaz Tilki arkadaşımız. Sonra Fatal Q'yu getirelim mi? Ne dersiniz? Eğer Kurnaz Tilki sonraki şeyde kalması için bana beş like atın.
Kurnaz Tilki eğer sonrakinde benimle savaş topunda iki gol atman lazım. Eğer Kurnaz Tilki sonraki turda beni haşlamasını istiyorsanız sohbete davet like atın. Şimdi ben bir güzel Daryl oynarım var ya. Bu arada Kurnaz Tilki'nin Leon çıkardığı zaman benim şu ikinci hesap Hamarat oyuncuyum. Bir sürü kutusunu açtığım zamana denk geliyor ve karşıda da Daryl var. Karşı güçlü mü ki lan? Ana aldılar beni. Ama ben internet kurbanıyım. Abi ya. Öf, gitti maç. Gitti maç. Gitti. Şimdi biz kaç kere kaybettik? Üç kere kaybettik aga. Aa, aa, olmaz da olmaz. İki olan kazanıyor. Şu ana kadar lan ne oldu? Ya internet çok kötü gerçekten. Mobizen çok kötü yapıyor interneti. Mobizen G G yapıyor yani. Hadi son bir görev daha verelim. on beş dakikaya tamamlayalım. Şu ana kadar kaç cezamız var? Şimdi bir, ee, iki ve iki cezamız var aga. İnşallah yanlış saymadım. Bir. Onu şey yaptık zaten. İki. Üç. Ha üç. Yok la yok, ben onu yapamadım. İki. Bir dakika uzatalım. Bu arada dediğim gibi dediğim gibi arkadaşımız kazandı turnuvayı. Her ayın on beş ve biri on beş günde bir yapıyoruz. Kazanan mis gibi başkan aga. Bu arada kulübümüz büyük bir düşüş yaşadı.
Hatırlarsın. Kulübümüz büyük bir düşüş yaşadı. Yani yüz elli binden şu an seksen bine düştük. Zirve şeyimiz oldu. Bu arada bir reklam. Şimdi ben o reklamı sonra göstereceğim ya da şimdi göstereceğim. Bekle, reklam yapacağım. iki dakika. Evet, çıkalım oyundan. Size çok güzel bir uygulama göstereceğim. Adı Brawl Stats. Google Play'e ya da App Store'a Brawl Stars for Brawl Stats ya da tam tersini yazabilirsiniz. Video çok uzuyor. Bu sizin hangi çok işinize yarıyor gerçekten. I D'nizi yazıyorsunuz ve hesabınıza gidiyorsunuz. Dikkat edin, yanlış I D yazmayın. Ben yanlışlıkla bir yanlış I D yazmıştım. O yüzden yanlış bir şeye gitmiştim. Neyse. Şimdi bende daha tam yok. Ama bilgisayardan da girebilirsiniz. Sitesi de var. Kulüp günlüğü falan. Buradan işte gelirsiniz. Hangi harita? Hesaplaşmada bolluk ve kıtlık haritası. Sadece sen kendin yapacaksın ya. Gale ile oynarsın. Takım olarak elmas kapmaca şu an. Ve reklam. Reklam içinde reklam. Ve on üç dakikalık bir reklam. on üç dakika demişim. on saniye diyecektim de beş saniye ve sesim az geliyor. Neden öyle oluyor? Üstünde atlama butonu var mıydı gerçekten? Burada gördüğünüz gibi elmas kapmacada en çok oynanan takımlar bunlar. Etkinliklere bakabilirsiniz buradan. Sonra dünya birincileri ya da falan filan onlar. Öyle kendi durumunuzu görebilirsiniz yani kısaca. Görüşürüz. Bye. Bye.